Çok şeker çekti. Yıkmakta vardır. Alayım. Vaa! Wow, burada şekerleri varmış. Annem de iş yapıyor. Hemen Açın bay. Ulise ne yapıyor? Hiç sesi çıkmıyor. Lisi neredesin? Ulise, Ulise, ah burada mısın anneciğim? Neden ses vermiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim burada? Oturuyor musun? Aferin sana, yaramazlık yapmıyorsun bakıyorum da. İyi bakalım otur benim işim var tamam mı? Ne şekeri? Şekeri. ne şekeri? Anneciğim mutfaktan şeker mi aldın yoksa? i̇nanmıyorum sana. Anneciğim ne yaptın ya? Nasıl çıkacak bu <laughs> Alice? Çıkmıyor anneciğim. Ay ne yapacağız Hülyesi? Hülyesi anneciğim çıkmıyor. Hülyesi şekeri yapışmış anneciğim. Böyle gizli gizli iş yaparsan Anneciğim ya nasıl yaptın çıkmıyor da ne yapalım saçını kesmek zorundayız yoksa çıkmaz bu tamam mı ben makas getiriyorum geliyorum anneciğim makası getiriyorum getir bakalım böyle yaramazlık yaparsan olacağım anneciğim ay çıkar çıkar anneciğim çık, çık. Ah, tamam çıktı anneciğim getir bakalım. Anneciğim bak ne yaptın? Gördün mü? Saçını da batırdın. Banyo yapmamız lazım. Tamam mı? Ver bakalım şekeri. Ver anneciğim. He? Ne oldu? Çok mu acıyor. Bak bakalım bana. Çok mu acıyor anneciğim. Çıkardık ama. Makasla kestik. Gördün mü? Tamam gel. Hadi banyoya girelim o zaman. Gel, gel anneciğim. Bu şekeri de yıkayalım mı atalım mı? Ay Hülise yaramazlan sonucu. Hadi bakalım banyoya. Hadi geç. Geç nereye gidiyorsun? Al bakalım şekerini de yıkayalım. Tut. Gel. Geç yıkayalım geç. Tamam <laughs> anneciğim. Sen yapıştırdın ne yapıyorsun? <laughs> Getir bakalım sen arkana. <laughs> <laughs> ya niye <laughs> ağlıyorsun anneciğim? Banyo. Hey, banyo girelim. Gel. Gel. Hadi banyoya girelim. Kapat suyu. Kapat suyu. Hadi gel banyoya girelim o zaman. Geç. Hadi geç banyoya geç. Geç. Hadi yıkayalım seni. Banyo yapalım. Hadi bakalım.